Arkadaşlar merhaba, ben Esin Güreş. Bugün sizlerle güzel bir montaj çalışması yapacağız. Montajımıza şu hareketi yaptırmaya çalışacağız. Dilerseniz zaman kaybetmeden hemen montajımıza geçelim. İlk olarak tabii ki buradaki braket parçamıza başlayacağız işe. Parçamızı açtıktan sonra montaj oluştur kısmına giriyorum. Herhangi bir yere tıklamadan direkt onaylayacağım. Bunun sebebi şu. Onaylayıp öyle göstereyim. Şimdi şuraya bakın. Mevcut düzlemlerimi getirip tam parçanın ortasına yerleştiriyor. Deminki haldeyken eğer gelip farklı bir yere tıklarsam tıkladığım yere parçamı koyacaktır ve şu düzlemlerden uzaklaşmış olacağım ben de. Bunu yaptıktan sonra yeni bileşenler ekleyelim. Göz at diyorum şöyle. Şunları biraz büyük simgeler haline getirelim. Şimdi ilk olarak şunu, şunu ve de şuradaki şaftı getireceğim. Şöyle bunları bırakalım. Bu uyarılar şey arkadaşlar, benim bunu indirdiğim sitede bunun eğitim için kullanılabileceği yazıyordu. Verilen uyarılar da o. Yani montajla ilgili herhangi bir uyarı değil. Şimdi şuradaki kırmızı parçanın şurasıyla öncelikle eş merkezde olması gerekiyor. Daha sonra da şu yüzeyinin de şuradaki yüzeyle çakışık olması gerekiyor. Bakın herhangi iki yüzeyi seçtikten sonra direkt yaptığım şey şu. Mesela şunu da yapalım onu. Bakın şu yüzeyi seçiyorum. CTRL'ye basılı tutarak gelip şuradaki yüzeyi seçip elime CTRL'den çektiğim zaman şöyle bir pencere açılıyor. Yani şuradaki iki yüzeyi seçtikten sonra bu yüzeylerle yapabileceğim bana montaj ilişkilerini veriyor. Ben bunların eş merkezli olmasını istiyorum. Eş merkezli yaptım ve onayladım. Bunu bir miktar aşağıya çekiyorum bakın. Şimdi şuradaki düz yüzeyle şuradaki düz yüzeyin de yine çakışık olmasını istiyorum. Buraya kadar okeyiz. Bu üst yüzeyle şuradaki üst yüzeyde yine CTRL'ye basılı tutarak seçiyorum ve açılan pencerede çakışıklık ilişkisi veriyorum. Bu bunun pratik yöntemi. Bunu gelip tabii ki buradan montaj ilişkisinden de elbette ki yapabilirsiniz. Ama ben her seferinde buradan seçmek yerine CTRL ile daha hızlı işimi hallediyorum. Şimdi şunu şöyle bir miktar çekelim. Şimdi ekstra yeni parçalar çağıracağız. Yine bileşen ekle diyorum. Göz at dedikten sonra bakın şuradaki mail dediğimiz parçayı çağıracağız.
Bakın verilen uyarı şu: dosyası eğitim sürümüne aittir. Bu dosya yalnızca eğitim amaçlı kullanım içindir. Demin bahsettiğim uyarı bu arkadaşlar. Bakın şöyle bu yüzeyi seçiyorum. Yine CTRL'ye basılı tutarak şuradaki yüzeyi seçip eş merkezli yap diyorum. Şunu biraz aşağı çekiyorum. Şuradaki yüzeyi yine CTRL'ye basılı tutarak şu yüzeyi de seçtikten sonra bu yüzeye çakışık hale getiriyorum. Şimdi buradan sonra şunu şununla yine eş merkezli yapacağım. Ama şimdi dikkat etmemiz gereken bir kısım var arkadaşlar. Bakın bunun içinde de yine düz bir kısım var. Burada da yine düz bir kısım var. Bu iki yüzeyi de birbirine yine çakışık hale getireceğim. Bunu yaptıktan sonra bu yüzeyle de şuradaki yüzeyi çakışık yapıyorum. Ve ilk kısmı tamamlamış oluyorum. Şimdi bir hareketimize bakalım. Evet, şuradaki hareketimiz şu an için doğru. Şimdi ekstra parçamızı yine çağıralım. Bileşen ekle diyorum. Göz at dedim. Şimdi de şuradaki female dediğimiz parçayı artı bir de şu pimleri de çağıralım. Bir de şu var tabii ki. Bunları da alalım. Tek seferde birden fazla parça alabiliyoruz. Şimdi her seferinde aynı uyarıyı verecek. Şimdi buradan sonra isterseniz önce şunu koyalım. Şu yüzeyi, yani şuradaki çapla şu çapı yine birbirine eş merkezli yapıyorum. Bakın şu yüzeyle şu yüzeyi seçiyorum. Aynı zamanda gelip şu yüzeyle de şuradaki yüzeyi seçiyorum ki tam ortaya onu getirebileyim. Genişlik ilişkisi verdik. Şimdi gelelim şunu şöyle yapacağım. Hatta şöyle çevireyim. Şu yüzeyle şuradaki yüzeyi eş merkezli yaptım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bakın bunun arka yüzeyini de bu şekilde de görebiliyorum hani parçayı çevirip. Ama diyelim ki ekranınız çok kalabalık ve fazlalıklardan kurtulmak istiyorsunuz. İlişki verecek olduğunuz iki parçayı CTRL'ye basılı tutarak seçin. Daha sonra seçtiğiniz herhangi bir parçanın üzerinde sağ tıklayıp izole et derseniz ekranda seçtiğiniz parçalar dışındaki tüm parçaları yok eder. Tabii ki bu yok etme dediğimiz olay geçici bir yok etmedir. Şu ilişkiyi tanımladıktan sonra onları tekrardan geri çağıracağım. Bakın genişlik ilişkisini de verdim. Şimdi eski parçaları geri getirmek için şuradaki izolasyondan çık kısmını kullanıyorum ve diğer parçalar geri geliyor. Şimdi bakın bu hareketimiz bizim için istediğimiz bir hareket. Yalnız şu parçanın da sabit kalması, yani sabit dediğim şu yüzeye paralel bir şekilde hareket etmesini istiyorum. O yüzden bu yüzeyi seçtikten sonra gelip bir de bunun alt yüzeyini seçip birbirlerine paralel olmasını sağlıyorum. Şimdi bir bakalım.
Bakın istediğimiz hareketi artık yapıyorlar arkadaşlar. Son olarak gelip şuradaki millerimizi de yerlerine yerleştirelim. Bakın eş merkezli yaptım. Şu yüzeye dokunup şunu da seçtikten sonra bunları da teğet yap diyorum. Ve bu parçam buraya tam olarak yerleşmiş oluyor. Şimdi bundan bir tane daha çoğaltmam gerekiyor. İsterseniz bileşen ekle deyip yeniden bunu çağırabilirsiniz. Ya da bir kısa yolu var. CTRL'ye basılı tutup şu parçanın üzerine sol tıklayıp çoğaltma yapabilirsiniz. En basit yolu budur. Bayağı pratiktir. Kullanmanızı tavsiye ederim. Bunda da yine aynı işlemleri yapacağız. Bakın eş merkezlilik tamam. Hatta bunu bir miktar çekelim. Şu yüzeyle şu yüzeye dokunup yine teğet yap diyorum. Arka yüzeyi çeviriyorum. Şurasıyla şunu seçip eş merkezli yap dedim. Şu yüzeyle de şu yüzeyi teğet yap diyerek montajımızı bitiriyoruz. Şöyle bakalım hareketimize. İstediğimiz hareketi başarıyla elde etmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.